Arkadaşlar Barış abi yokken buradan hesabına gireyim dedim. Öyle hesapta dolaşırken şurada eldiveni almayı unutmuş. Eldiveni. Bildiğim pubg Mobile eldiven gelmiş ve almayı unutmuş. Bunu alıp şimdi kızlarla hava atacağım. Kız düşüreceğim bu eldivenle.
Hele şu 31 çekenlerin vay haline.
Bakar mısın şuna ya? Heh şurada galiba. Bakar mısın şuna ya? Üf. Hatta eğitim sahasına deneyelim. Baksana elleri falan parlıyor karakterin. Ulan hesabı trolleyelim dedik. Kız falan düşürelim dedik. Barış abinin hesabını busladık yine ya. Yeter.
Yeter.
Arkadaşlar bu desenlerle kesin bir tane kız düşürürüz. O yüzden şu lobilerden bir tane kız bulmam lazım vallahi. Kurduk ya, kız arkadaşımız yok. Bari Barış abinin hesabını kullanıp kız düşürelim. Böyle olmayacak çünkü. Vallahi böyle olmayacak. Arkadaşlar kayıt dışında şurada yazı yazanlar oluyor ya. Buradan arkadaşlık isteği attım, kabul etti. Şimdi odasına geçeceğim. Abi fake mi sanacak yoksa gerçek mi sanacak?
Oha geldi. İnanamıyorum.
Merhaba. Sesim geliyor mu?
Merhaba. Geliyor merhaba. Aa Barış Bra. Oha. Gerçek misin?
Gerçek hesap, gerçek hesap. Nasılsınız Prenses Hanım?
Şaka yapıyorsun. Oha. İyiyim sen.
Ben de iyiyim. Nur mu diyeyim, prenses mi diyeyim?
Nur desen daha güzel olur.
Okey Nur Hanım. Kaç yaşındasınız?
21.
21. Okey, sorun yok.
Evet.
Şimdi bugünkü video konseptimiz Barış abinin hesabını çaldım bugün. Onun hesabıyla insanları trollüyorum.
Şaka yapıyor. Aa
Şansıma siz geldiniz. Yere sohbette arkadaşlık isteği attım, kabul ettiniz.
ben gerçek Barış sandım yani. Sen aa hesabını mı çaldın?
Hesabını çaldım.
Oha.
Gerçek bak üstüm falan filan yazıyor. O zaman senle şöyle bir şey yapalım.
Şaka mı?
VS atalım seninle. Beni yenersen sana 50.000 popülerlik göndereceğim.
Yenemem ama olsun. Oynamak isterim yine de.
Tamam. O zaman odayı kuruyorum. Tamam, M24.
<laughs> O kadar rezil olmayayım.
<laughs> Tamam, o zaman kuruyorum odayı. Bu arada Nur'un profiline girip bakalım. Oo hocam Nur bayağı zenginmiş bu arada. Galerici falan. Oo arabalara bak. Bizim Barış abinin hesabı kadar hesabı var. Bir de profil fotoğrafına bakalım. Arkadaşlar bu VS kesin olacak. Kesin olacak. Bu VS'ye atarız. Arkadaş şöyle odayı kurdum. Ha geldi. Nur geldi hocam. Direkt VS başlayalım. VS'yi kaybetmememiz lazım. Çünkü işin içinde 50.000 popülerlik var. 50.000 popülerlik 5000 TL ediyor. 5000. Yani hem Barış abinin hesabını çaldım hem de 5000 TL'lik popülerliği boşa harcarsam herhalde bu ayki maaşımızdan eksilere düşeceğiz. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada hype puanlarınız çok önemli. Buradan VS'ye başlayalım. Buradan holo'yu takalım. Barış abi 4x'e kullanıyor. M24 ne kadar zor. Bu arada tümünü falan açtık. Buradan girelim. Bak. Burnumu kaşırken vuracağım. Oy vurdum. Hocam az önce çok talihsiz öldük. Şimdi onun intikamını alma zamanı geldi. Bak çok güzel mükemmel vuruş atacağım. Oo 3 kask falan mı alınmış? Yok. Alınmamış. Ayağına vurdum. Allah reload'a düştük.
Aa.
Aa duvardan vurdu beni. Duvardan vurdu beni. Hile mi açtı yoksa? Duvardan vurdu. Arkasındaydım. Nasıl vurdu ya?
Hocam ben Mahmut Pusu delirtmem. Burada yerimizi belli ettik. Şuradan gelecek mi? Geldi, vuramadım. Kolsuzuma bak. Bir daha vuramadım. Üçüncüyü vurdum.
Ay,
Üçüncüyü vurdum. <laughs> Sakın skor sayısına bakmayın. Hop şuradan da bir tane vurduk. Vurduk body'ye. Hocam şöyle oy.
eğim atma işte ya. Bana eğim atma ya.
Git. <laughs> Eğim atmadım. Arkadaşlar bilerek ölelim şimdi. 4-1 oldu. Vuracağım inşallah. Vuracağım inşallah. Vuramıyorum. İkimiz de vuramıyoruz. O da vuramıyor. Vurdu. Vurdu. Uzatılmışın zararları işte. Bu arada arkadaşlar bilerek öldüm. Çünkü skorun uzaması lazım. Yani direkt yenersek odunluk olur. Odun olmamak lazım. Dedim ve üzerine vurdum.
Bak ya.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs> Hop şöyle bir tane vuruş gelmedi. Şöyle ah be. Şöyle vuruş atsam herhalde dünya en iyi vuruşu olurdu. O bize attı en iyi vuruşunu. Hocam şöyle çıkışına vursak olmadı. Uçarken. Oy, duvardan vurdum. Vallahi duvardan vurdum.
Çok iyiydi.
Çok iyi dedi arkadaşlar. Gördünüz. Gördünüz. Hop şöyle geldim. Oo, direkt body'yi vurdum. Direkt body'yi vurdum. Bak şuradan şöyle geleceğim.
Lan gelme.
Şöyle geleceğim.
Canım al.
Oy! Ah be!
Canım al. Gelme dedim ya.
<laughs> Vuramıyorum. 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 Allah, o vurdu bize. O vurdu bize. Ah be, 7-4. 7-4. Şöyle uçarken vursak. Vallahi uçarken vurdum.
Sakın. Ay.
Vallahi uçarken vurdum. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Şöyle bir şey yapsam olmadı. Şuraya çıkalım. Şöyle bir vuruş gelir mi? Ah be. Gelmedi. Şöyle uçarken vurdu bize. Ah be, o vurdu bize havadayken. O vurdu. Yine yakın mesafeye geri ikimiz de vuramıyoruz. Aha vurdum. Vallahi vurdum.
Puanları bekleyeceğim.
<laughs> Çıkalım, yerimizi belli edelim. Hop. Allah. Duvar yaptım.
Ay.
Duvar yaptım. <laughs> Uçarken bir tane vuruş yapmak istiyorum şöyle. Acaba yapabilir miyim? O bize yaptı. Ta yapabilir miyim? O bize yaptı. Aha geliyor oradan. Ah be. Ah, havada yakaladı. Havada yakaladı. Havada yakaladı. Ya nerede acaba? Yerini bulabilirsem uçan Mahmut vuruşu yapacağım. Aha gördüm. Duydum. Oy, uçan Mahmut vuruşunu yaptım.
Bak bu
Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Hocam galiba buradan geliyor. Allah. Ayağına vurduk. Ayağına vurduysak ne yapılır? Uçan Mahmut vuruşu atılır. Atamadık. O bize yaptı. Kaç. Kaçmıyoruz tabii ki.
Ben seni bekliyorum.
Mahmut kaçırttı dedirtmem ben. Hadi yapamadık. Ah be, o vuruşu yapacağım. Allah gördüm. Of. Of. Allah buradaymış.
Ben
Buradaymış. Vuramıyoruz. Yine vuramıyoruz.
bak. Birimiz de ikimiz de bu.
<laughs> Yine kolsuzluğa başladık ikimiz de. Asla vuramıyoruz. <laughs> Bizim mesai başladı.
Saygının yanında dibimden
Aa vurdum bir tane. Vurdu, o vurdu bu sefer.
Ay çok iyi ya.
Hop şöyle bir tane. Vuramadık. Hocam şöyle uçarken, şöyle kaçarken vurmayı denersem. Hop. Ay ben vuracaktım, ben vuracaktım. Ah, o bize yaptı yapacağımızı. Bu arada 12-10 oldu. 50.000 popüler kaçı gidiyor olabilir. Arkadaşlar 50.000 popüler önemli. O yüzden kaybetmememiz lazım. 13-10 oldu.
Ya
15'te biter. <laughs> Kazanmamız lazım. <clears throat> Hop şöyle bir tane vurduk. O bize vurdu. Aa, iki sayı kaldı. 2 sayı kaldı. Şuraya çıkalım. Gördüm. Vuramadık. Hocam çok duvar yaptım. Çok pezevenk gibi oynuyorum.
ben
Hop. Güm. Vuramadık. Vuramadık. Hop. O burayı nasıl çıktı diyecek. Oy!
hayır. Hayır. Hayır.
Oy, kazandık.
Ama ya çok iyi gidiyordum ya.
Eline sağlık Nur Hanım. Vallahi kıl payı bak, 4 sayı daha alırsan 50 popülerlik kazanacaktın.
Abi sağlık olsun.
Sağlık olsun. Eline sağlık.
Ben bir de emülatörle mi oynadım? Çok iyi.
Evet, sen bir de emülatör oynadın. Bence çok iyi oynadın. Eline sağlık. Vallahi tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sen de güzel oynadın.
Hocam popülerlik atabiliyor muyuz? Bir deneyeyim bir popülerlik atmayı. 4 tane motor varmış. Deneyelim. Allah gönderdim. 50.000 popülerlik olmasa da 4 tane motor yolladım.
Ay Allah razı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de bari bir dört motor olmazsa bir tane beleş atayım.
Merhabalar.
Oo, hesaba bak. Merhaba.
Hesap güzel değil mi? İsim Eda mıydı?
Evet, çok güzel. Evet Eda. Sen gerçek Barış Bra mısın?
Ben de evet, ben de gerçek Barış Bra'yım ama ben Mahmut'um. Barış abinin hesabını çaldım. Eğer ki beni 1v1 M4 vs'sinde yenersen sana 50.000 popülerlik atacağım.
Elbin popülerlik.
50.000 popülerlik aynen. Barış abinin hesabını böyle dağıtıyorum. Paramparça edeceğim.
Kabul.
Tamam, o zaman odaya kuruyorum. Bakalım Eda 50.000 popülerlik kazanacak isim mi olacak arkadaşlar. Hemen odaya geçiyorum. Allah. Oyun sesi gitti lan bir anda.
Hocam vuracağım mı? Allah, mermimiz bitti. Hemen de bitti. Allah, ilk killimizi aldık. 1-0 öndeyiz. Bu arada güzel oynuyor gibime geldi Eda. Bakalım bizi yenecek mi acaba? Şöyle geldim. Bir tane vurmaya çalıştım. Vuramadım. Bu arada Eda'nın da hesabı çok iyi. Bayağı zengin hesabı var yani. Barış abinin hesabıyla aynı neredeyse. Eda hiç konuşmuyor nedense. Allah vurdu bize. Vallahi vurdu. Hocam Eda galiba şurada pusuyor büyük ihtimal. Aynen dedim, yerde pusuyor. Allah, 2-1 oldu. Eda bizi yeniyor. Hocam bir tane vurduk. Bir tane daha vurursak ölecek büyük ihtimal. Hah, vurduk. 2-2 oldu.
Ya.
Kaybetmemek için. Bunlar önemli. Hop. Vuramadık. Şimdi vuracağız. Vallahi vurdum. Eline bakar mısınız ya? Eldiven vallahi mükemmel. Hop. Şöyle döndüm. Vuracak mıyız? Vuramadık. Şöyle vuralım. Sağ sol. Sağ sol. Şöyle bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Kaçalım. Kaç.
Ya.
Oy! Vallahi fena vurdum. Vuramadık. Yine vuramadık. İnşallah vuracağım. İnşallah vuracağım. O da vuramıyor. O da vuramıyor. O vurdu bu sefer, kaç. Bu sefer vurdu, kaç.
Ya yedi.
<laughs> Allah, vuramadı hala.
Ya.
Aa! Aha vurdum. Vallahi vurdum. Aha canı topladık.
Ay,
Eda öldü bu sefer. Eda öldü. Böyle konuşarak baskı yapıyorum ki psikolojik üstünlük olsun. Vuramıyorum. O vurdu. Herhalde benim yeleğim hiç kırılmayacak bu arada. Eda iki defa vurdu, ölmedik. Ben de vurdum. Ama ölmen lazım. Ha öldü. <laughs> Sonunda öldürdüm. Böyle sağ sol sağ sol hop. Yapamadık. Güm. Vuramadım. Dur. Şöyle olmamız lazım. Şuraya uçtuk. Şuradan şuraya uçtuk. Uy. Vallahi fena vurdum. Vallahi fena vurdum. Hocam. Şöyle bir tane vursam. Vuramadık. Bu arada Eda vuruyor ama ölmüyorum neredeyse. Sürekli ayağıma vuruyor. Sürekli hasar dediğim anda öldüm. Dediğim anda öldüm. Şöyle geçerken vurabilir miyiz? Yok, gitti. Bari sıkarak yerimizi belli edelim. Bu kadar da pusmayalım. Kadınlara centilmenlik hocam. Odun gibi öldük. Odun gibi öldük. Hak ettik yani. 6-4 bu arada. Skorlar yakın. Skorlar yakın. Tehlike olabilir. Allah, bomba atıyor. 50 voleyci bomba attı. Vay. Vallahi bomba attı. Aldım vallahi, 7. kilo aldım. İkinci M4'ü alalım. M4'te hangi şekilde varmış? Oo, uzatmış filan takmış.
Son anda kaçtık.
Aa yedin.
Ah öldük be. Öldük be. Geliyorum. Şuradan şuraya atlayıp şuradan şöyle vurabilecek miyiz? Vuramadık. Biraz duvar yapalım. Vurduk bir tane. Bir tane daha vuracak mıyız? Bir tane daha vurdum. Vallahi vurdum.
Ya.
Vallahi vurdum. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Bir tane vurduk. Zıplı vurabilir miyiz? Zıplı vurabilir miyiz? Vuramadık. Vuramadık. Mermi değişelim. Vuramadı. Aa vallahi vurdum zıplayıp. Vallahi vurdum.
Oha.
Oradan buraya. Oradan buraya. Şuradan da şöyle. Şöyle. Oy vallahi vurdum bir tane. Vallahi havada vurdum. Son vuruşu böyle
Ya canım çok az.
vuramadım. Kaçıyor kaçıyor vallahi kaçıyor. Bak hala kaçıyor. Aa mermim bitti. Sıra bizde, sıra bizde. Uçan Mahmut vuruşu yapacağım. Bak sürekli içeri kaçıyor. Ha vurdum. Vallahi vurdum. Hadi ölmen lazım artık, mermim bitti. Sonunda vurdum. Vallahi sonunda vurdum.
Ya.
Yerimizi belli edelim. Allah bir tane vurdu. Böyle bir tane vurabilir miyiz? Şöyle bir tane. Mermi değişelim. Mermi değişelim. Allah. Sonunda geldi. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Şöyle yine vuramadım. Vuramıyoruz. Ah be. Hocam. Oy vallahi vurdum. Eda'da sürekli havadayken vururum. Yerdeyken vuramıyorum Eda'yı. Allah. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Havada yakaladık bir tane.
Canım çok az.
Canı çok az dedi. Aa mermimiz bitti. He, mermi değişikliği. Sağ sol, sağ sol.
Ama ölmen lazım artık, 2 tane vurdum ya. Ha? <laughs> Sonunda. Galiba ya da elin popülü alamayacak. Bu arada dediğim anda öldüm.
Oy.
Havada öldüm. Bu arada videoya beğeni atıp abone olup ve yorum atmayı unutmayalım. Onun haricinde YouTube'a yeni gelen bir özellik var. Hype özellik diye. Yorumları böyle kaydırdığın zaman hype diyor. Sadece mobil uygulamalarda atılıyor. Hype atmayı unutmayın. Hype ücretsiz atılıyor. Hype önemli. Vuramıyoruz. Vuramıyoruz. Vurdum bir tane.
Eğlenceli gitti. İş.
Allah vurdum. Vallahi vurdum.
Ana yemedi, ölmedi.
Vallahi ölmedim. Vallahi ölmedim. Son 2 skor kaldı. Aa, ışınlanıyor. Güm. Ay, tek attı. Tek attı. Ya şuradan çıkar mı? Çıkmadı. Nereye pustu acaba? Hocam AVM aldım. AVM aldım. Tek atacağım. Allah.
Ne bakıyorum?
Allah yakaladım. Vallahi yakaladım. <laughs> AVM ile vurdum.
Ya ben yanlış.
Son skor kaldı. Son skor AVM ile. Son skor AVM ile. Son skor AVM ile böyle. Bir mermisi kaldı. Son skor AVM olmadı. M24 atacağız. Yani sonu güzel bitirmek lazım. O yüzden bu vuruşa beğeni atılıyor. Bak şu vuruşa beğeni atılır. Nasıl havada kaldı diye soracak şimdi. Hileyi açtım arkadaş. <laughs> Hocam sesini duydum. Sesini duydum. Eda'nın sesini duydum. Vurduk, vuramadık. 40 saniye kaldı bu arada. Hop. Son vuruşta aldık.
Ay.
Vallahi vurduk. Eda eline sağlık. Ama maalesef alamadın.
Senin eline sağlık.
Eda'cığım eline sağlık. Gayet güzel oynadın ama ben bir tık daha iyiydim.
Senin eline sağlık.
Ben bir tık daha iyiydim. 50.000 popülerlik olmasa da bir tane motor yolluyorum.
Evet öyle.
<laughs> Daha çok vs atarız istersen.
Allah razı olsun.
<laughs> Arkadaşlar Eda ile videoların gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim.
Önemli bunlar çünkü. Eda da beğeni atılmasını istiyordur bence. Ya bu video beğeni hak etti yani. Hak etti yani. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.